Michael King'den hepinize arkadaşlar, bugün zaten Egg Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Kırlangıç 35 ile Jix Pro 61 GG var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Ve atlayamadım. Yani hepsinin adını söyleyeyim. Emre ile Levent. Hoş geldiniz beyler, bayanlar, merdivenler, kayamayanlar, sümüklüler, sümükleri akanlar, osuranlar, sıçanlar, her şey yazdı.
Hoş bulduk.
Tamam. <laughs>
Al. Kırlangıç al. Tek kopla.
Hadi Kırlangıç uza bu demirden. Levent bak ben Levent.
<laughs>
Kanka var valla ben ortaya yol yapacağım, ver şu demirleri.
Aa,
Hepsini at. Hepsini bak bak altında atıyor zengine bak. Bak şimdi git kendin aşağı at.
Vay be. Ne ne ne. Hazım son.
Ben şu Emre sen bana blok yap kanka.
Tamam yapıyorum.
Ben şu altının birini level 2 yapayım.
Al bir stack artı 36'lık var. Al.
Al al şunları kanka. Emre bir bak arkana. Al. Al. Sen bana yemekle kazma getir.
Evet.
Levent bak altınları 2 yap ilk önce. Oldu mu?
yok ben şeyi koyuyorum. Yumurtayı koyuyorum.
Tamam ama obsiden sonra obsiden de yap, oldu mu?
Biliyorum.
Yani sıkıntı olmasın kapıda.
Yok yok. Sıkıntı olmaz.
Emre bu blok bana yetmez.
Tamam. Kazma, yemek.
Arkadaşlar bu taktik çok güzel. Keşke kazmam da olsaydı.
Var ben de al.
Bana kazma.
Gel la buraya.
Emre işte kanka sen kendin kazmışsın. Kendin gelsen yeter ya.
Yürü için. Vereyim ulan şimdi, vermeyeyim.
Emre kırma yolu.
Al. Al şunu.
Ben seni atacağın şeyim var.
Al şunu da.
Dur atma atma şimdi. Adam zenginlikten büftek yapmış, görüyorsunuz ya. Ben bu adama nasıl kızmayayım? Şimdi ben ortaya gideceğim, öleceğim. Büfteklerle benimle birlikte gelecek.
Hoppa.
Lan hadi.
Anam koşamıyor.
Heh tamam güzel. Allah 20 tane blok kaldı, yetti, tamam okey.
Şimdi o yolu büyütmesi var kanka.
Onu artık beraber yapacağız. Ben çünkü videoda
Tamam ben bir ortaya gideyim, azıcık elmas alayım.
orta girme. Emre blok
Kimsenin egini kırmayalım zaten oyun az.
oyun o kadar da az değil ya.
Az Ya olsun gene.
Emre bu blok getirir misin? Help me. Ana arka adam <laughs> abi ben yola bakıyordum. Adam tepemden gelmiş. Atla atla bismillah atla. Şöyle okey.
Anam.
Yiğit sen adaya git. Ben burada.
Kırlangıç bizim ek nasıl?
Bizim ek üç tarafı obsidyenle kaplı, daha devam ediyor.
Emre tam dur dur çık, ben şimdi alayım bunları. Sen koru beni. Hatta senin bir gözün ben bizim base'de de olsun, oldu mu?
Tamam. Tamam. Buradayım kanka.
Tamamdır.
Ay selamünaleyküm. Ben burada geziniyorum. Aa, yellow'lar da ortaya geliyor.
40 tane 40 tane bak, bir 8 tane elmas gerek bana.
Hadi lan. Gelmeyin lan.
5 tane gerek. Adam yukarıdan merdivenden mi çıkıyor?
Geliyor. Evet. Ben düşeceğim.
Emre in aşağı, in, in, in aşağı Emre.
Kanka senin için riske aldım. Riske aldım, herif Gapple'ı da aşağı düşürdüm.
Tamam.
Ölmedi lan. Ha öldü. Abi herife bak ya.
Okey. Ben 37 tane 30 çok hızlı olduk ha.
Ben de azıcık kasılıyorum.
37 tane oyun şey oldu.
Gelişelim herkes ezelim kanka. 10 tane elmas da ben getiriyorum. Anam! Anam! Adam jitter yapıyor 1.9'da. Ya valla siz 1.9 oynamayın ya. Gidin 1.8 oynayın. 1.8 var. Gidin 1.8 oynayın abi. Adam bir...
Elmas 3.
Ben de 12 tane getiriyorum kanka.
Getir. Levent bana demir atar mısın Levent?
Geleyim geleyim.
Demir bayağı bir.
Tamam.
Tamam tamam. 12 tane de elmas var. Kime ne yapayım şimdi?
Emre bizim altınları yükselt. 3 yap.
20 var. İkisini.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen ben bir tane kendime şöyle bir kılıç yapayım.
Levent 2 altında 3 kan.
Ya da dur, ben kılıç yapmayayım, elmastan yaparız şimdi.
Ben sana blok yapıyorum full.
Hayır hayır, bende var, ben sana vereceğim. Sen bana kılıç mılıç yapma adam.
Ben sana yapmıştım kılıcı. Neyse.
Ver. O zaman bu kılıç yaptıysan boş ver.
Al.
Bunun etrafı tamamen obsidyenle kaplandı.
O zaman geç 2-3 katlara geç.
Al.
Emre bende bayağı bir blok var, al şunları Emre. Gel bana yardım edeceksin. O elmasları Levent'e ver.
Tamam dur oğlum elmas.
Al Emre.
Aa, acıktım ben.
Elmas gel Levent Levent gel.
Yok yok, elmas verme bana, ben acıktım.
Levent gel.
Elmas Levent kanka altınları yükseltsen ilk önce, oldu mu?
Sen bunları topla. Aynen şu altınları da al Levent. Oo. Neredesin lan Levent?
Çünkü bize bayağı bir obsidian lazım olacak.
Levent neredesin lan?
Buradayım buradayım, köylünün yanında. Yemek yapmam lazım.
Aa.
Şöyle bu yol yaparsanız çok güzel bir şey olabilir arkadaşlar.
Geliyorum Yiğit.
Emre bak, anladın mı yolun taktiğini?
Hı hı.
Yanlardan büyüteceğim. Tamam sen o tarafı, ben bu tarafı hadi.
Üstünü de şöyle yapayım mı?
Gerek yok ya. Yap işte. Tamam sen yap orayı da. Eğer arkadaşlar bu map'ten oluyorsunuz orange olun. Şimdi Levent sen bana bir tane elmas kazma yap.
Tamam.
Elmas kazma yap, o sende kalsın.
Sonra savaşa gitmeyeceksin.
Ama elmastan yap Levent.
Elmas kazma zaten.
Elmas. Tamam.
Emre'ye de bir tane kılıç yap. Bak Emre'ye sadece kılıç oldu mu? O kadar vakit yok. Şimdi biz Emre'yle biraz şeye gideceğiz, kontrolta. Biraz atak yapmamız gerek.
Şş, neredesin? Emre.
Yukarı gel.
Bu şu an ya red gidecek ya da şey gidecek.
Geldim geldim kırlangıç.
Green.
At. Kazmayı da at, ben Yiğit'e vereyim.
Bu şu an ya red gidecek ya da green gidecek.
Tamam, Yiğit gel. Al sen de bunu Levent, kendini koru.
Bende balta var.
Olsun. Chest yap, chest'e koy. Yiğit kanka geliyor.
Hadi Emre hadi, ben bitirdim. Bir tek senin taraf kaldı.
Al. İşte al. Sen kazma mı istiyorsun?
Okey bir. Şunu iki, okey. Şu envanterimde dursun, lazım olur.
Hoppa.
Burayı ya böyle yapmayacağım.
Aa, adamlar bize geliyor, adamlar bize geliyor.
Nereden?
Siyan bize geliyor, Siyan'dan bize geliyorlar. Yellow'lar.
Levent hemen bir tane yaylok yap Levent. Allah! Levent bekle bekle, ben onu hemen aşağı atacağım adamı. Bizim ek nasıl Levent?
İyi iyi.
Geldiler geldiler. Emre blok atsana bana kırlangıç.
Gördüm gördüm.
Blok at blok, ben onu düşürürüm şimdi.
Oğlum ben gidiyorum ya, düşüreceğim onları, dur.
Hayır kırlangıç sen bizim base'de kal abi.
Al Yiğit, attım.
Hayır hayır tamam, gerek yok bu kadar, tamam ya. Ver biraz daha şu yolu tamamlayayım.
Tamamlasın ya.
Emre elmas kazma kılıç yap gel.
Al. Elmas kapı kılıç tamam.
Ya bende taş kazma var, geliyorum Yiğit.
Adam beni attı.
Lan sen kim? Aa kendi de düştü.
Adam düştü adam.
Lan tipsiz. Ben seni öldürmüştüm değil mi?
Levent çok bana bir tane elmas kazma ver.
Gel lan buraya.
Elmas kazma lütfen.
Ya Allah. Ne düşürdüm.
Levent elmas kazma ver bari bana bir tane lütfen.
Düş. Ya Allah.
Yiğit elmaslar orada. Yaparsın.
Oğlum base'de kalın biriniz ya. Emre gel sen biraz base'de kal.
Tamam. Yiğit al şu elmas kılıcı o zaman.
Hayır ver.
Al. Köylüye gel. Neyse. İyi, yaptık. Al elmas kılıç attım arkaya.
Ha, kalsın sen de kalsın.
Heh, attım.
Red'in gitti.
Levent o egg'i ben kıracağım bak. Kırdığın an bunu videodan sonrası da var. Sen onları kes öldür geliyorum.
Klavyeyle boğuşmayın lan.
Levent geldim arkandayım. Yavaş yavaş vur yavaş yavaş. Yürü. Hatta önden sen yürü ben ölmeyeyim. Attın mı yürü. Girdim bezlerine. Bak bak. Bir adam bana salça oluyor.
İlk ben bir tane yayla ok alıyorum. Beyzi savuncu.
Bir adam bende. Beyler yalnız farkında mısınız da bilmem.
Hı.
Oha aldım. Biri GG. Yellow'lar. Levent bunlar nerede?
Kendileri kaşın.
Oo elmas. Ben öldüm.
Emre bak adamlar bize geliyor.
Bakayım bize biri geliyor.
Levent bunlar nerede? Dur ben şu yan odaya gideyim.
Kaçtılar kaçtılar. Bezden kaçtılar. Galiba oyuncu bize saldırıyorlar.
Aynen Emre bak bize
Galiba bak.
Yo.
gelecekler. O yol.
Geliyorlar bize geliyorlar. Yo Yiğitmiş o.
Tamam bekle geliyoruz. Arkalayacağım onları.
Yiğitmiş o ya Yiğitmiş.
Egg full obsidian değil mi?
Ha?
Egg full obsidian değil mi?
Bilmiyorum vallahi kırlangıç yapmışlar herhalde.
Kırlangıç egg nasıl?
Ek bayağı iyi ya. Yaşıyor.
Şimdi tek dokunuşla kırıyorlarmış lan.
Aynen. Kırlangıçın ortaya git ben bu yolu kırdım yarıdan. Emre biraz egg'i kaplasan arkadaşım. Emre o kadar yapma.
Of.
Bunu Emre bunun videodan sonra çok güzel olacak.
Ay, olmadı atışırız kanka, sıkıntı yok.
Sen bana atamayacağım, ben sana atacağım bunu. Boşlar artık.
Neyse.
Yapmayacağım şey olur. Şimdi ben savunma oynuyorum. Biz şimdi kırlangıçta veya savunma oynayalım.
Ben atak oynayacağım o zaman.
Hayır atak oynayacağız işte ya, yanlış değil.
Bana gene base kaldı abi, neyse.
Ben buradan red'e gidiyorum, oradan green'e gideceğim.
Ölmem. 11 tane elmas var lan üstünde. Biriniz ortaya almaya gelin bunları. 16 tane var.
Benim de 20 tane.
Levent ben ortadayım zaten, gel sen de ortadasın.
Geliyorum bir dakika.
Vay Levent. Çok.
Ben geldim.
20-21 tane elmas var ya. Biz ortanın aşağısına gelin Levent, ortanın aşağısına gel. PLS. Sen ya da sen redde misin?
Neyse ben geliyorum.
Ben normal base'deyim.
Hayır gel ortanın aşağısına gel.
Öldü. Levent öldü oğlum.
Tamam hemen gelsin, 21 tane elmasım var Emre.
Ben geldim hadi ya. Tamam. Gel. Bloğun da var, şeyin de var. Gel işte.
Al.
Yukarı çık.
Al ben kırmaya gidiyorum. Emre ya da gel benimle. Levent kal, bizim base'de kalsın.
Neyse tamam, ben şunları bir adaya bırakayım oğlum. 52 elmas var.
Tamam.
Levent sen ek kapla. Kanki.
Tamam.
Yiğit.
Heh. O adamlar set ya.
Sende elmas kazma var mı?
Ben de mi?
Hayır.
Var var.
Yiğit.
Beyler help me. Vallahi red. Emre çabuk gel. Set adam.
Al şunları.
Görmedi.
Oo. İyi verdi.
PLS. Adam yine yer.
Levent sen bizle set yapmaya başla. Ben geliyorum Yiğit.
Aynen aynen, set yapmaya da başlayın.
Yoldayım.
Allah adam ok sıkıyor. Emre çabuk gel.
Red mi?
Evet Emre hadi. Ya Emre sıkma oradan hadi.
Ben de onlara sıkıyorum. Geldim tamam, aşağı iniyorum. Geldim geldim. Seke seke geliyorum. Hop geldim Yiğit, yoldayım. Korun orada, korun korun, arkandayım. Ya yok istiyor mu?
Ah.
Lan! Yiğit ölme, Yiğit ölme.
Geldin mi?
Lan!
Helal. Emre sana sen ok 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 sık ok.
Deri setim ama.
Benim kılıcım iyi, senin de okun iyi. Sık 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 sık. Helal, sık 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 sık.
Adamı uçuruyorum ben.
Ölüyorum ben yalnız ben. Emre koru beni helal. Koru beni.
Tamam düşüyor herif.
Ben yemek alacağım, koru beni.
Düşüyor. Vallahi bunu düşüyor. Öldürüyorum herifi.
Bak yemek alacağım, bana vurmasın. Şuradan ben gapple alayım ya da. En iyisi gapple.
Adam jitter basıyor lan. Mutluluktan. Hop. Abi herif sekmiyor. O kestim.
Sen adamsın.
Okla kestim herifi.
Yürü.
Easy B. Uhu. Easy B.
Emre yürü buradan green. Çünkü bize boşuna.
Okla kestim herifi. Herif okla kestim. Vay canına.
Emre bekle, adamları almaz. Çaktırmadan gideceğim, ellerini kıracağım.
Kır, ben seni sıkıntı savunacağım okla sonra. Adam tek kişi zaten.
Vallahi de.
Aynen ben adam oyalıyorum kanka.
O adam o kill benim, haberin olsun Emre.
Bırak bırak, ben bu adamla bir
Okla öldürüyorum. Adam ne yok muymuş? Oha nereye kırdın?
ne olacak?
Yiğit.
Emre hadi gel bizim bazeye gidelim biraz. Bir tane tek yellow kaldı ya.
Burayı keselim mi lan? Böyle oyunu bitirelim mi? Ha?
Ben olmadan oyunu bitirmeyin ya.
Dur dur, işsizlik.
Geliyorum.
Where are you from? Yok dur.
Ne diyorsun Yiğit ya?
İşsizlikten obsiden kırayım. Beyler.
Hadi bu hoca.
Levent sakın demir set giyme. No iron challenge. No iron set. No iron armor challenge yapıyoruz hadi.
Tamam ben elmas kılıç alıyorum o zaman.
Ben de bir yellow alacağım.
Ben vereyim mi ya yok?
Hayır, ben o sana kalsın, ben alırım şimdi.
Bu da daha level 1 miymiş abi? Neyse 2'ymiş ya. Hadi lan. Heh, tamam.
Buradaki de uyumuş.
Ben elmas kılıcı aldım.
Bir saniye.
Adama bir bakayım ben. Nerede bu ya?
Okey.
Mübarek nerede lan? Kanka kendi base'inde büyük ihtimalle.
Abi ya bizden saklandı o. Bizim basic eğer bizim Ege kırarsa bir de biz no şey yapıyoruz.
Aynen. Biz GG'yiz.
Aynen.
Adam kırmızılarda.
Adam kırmızı, biz kırmızılıyız, o benim.
Ha.
Geliyorum Yiğit yanına.
Sen yeşildeki misin?
Ben evet.
Tamam yeşildeki misin?
Yeşilden yola gidiyorum.
Emre ya 3 tane elmas var mı sende?
Yok. Ben bir ortaya gideyim. Şu yellow nerede ona bakacağım. Oha kafamda az önce adam uçtu. Korktum.
O yerden beleş şey buldum.
Elmas.
Hayır. Blok.
Aa adam gördüm. Şaka.
Bekle, nerede?
Bu da kırlangıçtır değil mi? Aynen. Bak. Ne. Kırlangıç.
Kırlangıçsa ben zıplıyorum.
Ne böyle? <laughs> Al. Al. Neyse. Ha bu Yellow'un adasından acaba ya?
Yemeğin var mı?
Bitti.
Emre sen mi ortadasın?
İkimiz de ortadayız. Yellow'a gidelim abi. Yellow'da bence büyük ihtimal.
Ben de geliyorum ortaya.
Bence büyük ihtimal Yellow'da böyle.
Ya bize bir tane ok sıksa var ya, mükemmel olur.
İşte. Aynen lan. Nerede olduğunu görürüz.
Aa bug oldu. <laughs> Bug oldu. Aa olmamış.
Ben Yellow'a gidiyorum. Yellow'da gelin.
Dur dur.
Köylüden bir şey alıyorum. Ok sıkıyorum dur. Herif deri set. Tahta kılıç. Öldürür mü lan?
O zaman ne yapıyorsun? Bizi bekliyorsun değil mi Emre?
Tamam bir tanecik sıktım bıraktım. Adam AFK.
Nerede Yellow?
Aa burada. Yellow'a gel. Ya da yorum challenge yapıyor.
Emre nerede?
Yellow'un adası.
Yellow.
Kırlangıç nerede Yellow'un adısı? Emre Yellow'un ha, burada. Beyler hayır, ben adamla 1 vs 1 atacağım, gelmeyin.
Adam atlıyor. Kendi aşağı atlıyor. Adam kendi aşağı atlıyor.
O zaman. <laughs>
Evet arkadaşlar, beleş bir tane oyun oldu. Emre ve Levent'i Allah sabır diliyorum. Çünkü videonun sonuna gelecek şu an bilmiyorlar. Evet arkadaşlar, ne yapalım, dilerseniz videomuzun burada sonuna gelelim. Bence kötü video olduysa da yorumlara yazın, dislike atmayın arkadaşlar. Ama like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizleri seviyoruz ve bay bay.
Bay bay.